Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Her videonun yorumuna yazıyorum zaten bunu. 50.000 abone olma hedefimiz var. Ondan dolayı abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz zaman isminiz bu şekilde ekranda da çıkıyor. Şu an abone olanlar arkadaşlar görüyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle abone olun. Bir an önce 50.000 abone olalım. Ve videoya like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Bunu da sizlere söyleyeyim. Like'larınız ve yorumlarınız beni cidden inanılmaz motive ediyor. Şimdi videoya geçelim. Peki beyler, Founder yayındayken yok mu video atmam? Var var. Seri sunucuya giriyoruz şimdi. Sunucu açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ne haber lan orospu evladı diyorlar chatte.
Biri daha.
Her şey o köşeye yazsam okur mu?
Teşekkürler 31. Gelen mi? Hamamı yala.
<laughs> Hepsini okuyor.
Estağfurullah. No ofisel Meksika'ya başvuru attım da almadılar beni.
Bize ben yok. Seninle mezara ben.
Bu ne yapıyor oğlum? Siktir ol git şuradan ya.
Oğlum video atmaya çalışıyor lan bu. Founder değil mi?
Merhabalar hocam, merhabalar.
Ne yapıyor lan? Birader geliyor mu sesim?
Geliyor reis, ne yapıyorsun?
Tamam iyi, sen ne yapıyorsun?
Sana ne?
Ya Rami. Sen sıkıntılı birine benziyorsun da.
Nereye bırakayım ben seni?
Şu köşeye bırak. Ne yapıyorsunuz lan yarrak olanları?
Beyler, beyler ne diyor?
Ne yapıyorsunuz lan yarrak olanları?
<laughs> Beyler bu malı tanıyorsunuz mu? Quint kası.
Karşına vur vur vur. Vur.
İzabel.
<laughs> Beli kırıldı orospu çocuğu. Birader sen manyak mısın?
Devam hocam, biz çarpmadık. <laughs>
Birader sen manyak mısın?
Ha siktir. Beyler bana yedik. Hepinize iyi roller. <laughs> FiveM bitmiş.
Ben. Allah! <laughs> Ananı sikeyim, öldü. Şefim ne yapıyorsunuz?
Beyefendi.
Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun? Kral kral kral. Acil beni kucaklasana kanka. Vallahi çok sıkıntıdayım ya. Kanka rica ediyorum.
Nereye götüreyim ki?
Kanka bilmiyorum, neresi olursa olur. Mesela bu araba da olur. Anlatabiliyor muyum? Eyvallah. Hadi Allah'a emanet.
Araba zaten.
<laughs> Şöyle Allah. Bismillah. İn de bir öldüreyim seni. Gel gel gel. Gel benimle gel. İn, maskeni çıkar bakayım bir. Devlettenim ben.
Aynen devlettensin sen.
Oğlum maskeni çıkar bir.
Yarrağımı devlettensin.
Senin ananı sikerim ha.
57.
Ne 57'sini anlatıyorsun? Yarram. Orospu çocuğu seni, ne anlatıyorsun? Öldün mü lan? Ha? Amına kodumunun baykuşu. Çekil bir, çekil. Baba baba baba. Baba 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 baba. Beyler hizmette sınır yok. Hastanede orada burada lan. Hizmette sınır yok lan orospu. Ananızı sikmeye geldim lan. Amına kodumun çocukları. Lan çıksanıza orospu oğulları. Kanka çıksana, ne yapıyorsun oğlum burada? Burada silah çekemiyorum kanka. Güvenli bölge diye geçiyor, anlatabiliyor muyum? Sen
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün
ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun orospu? Sen ne yapıyorsun? Lan oğlum bunu alsın.
Aslan <laughs> hepsi kaçıyor. Tavuk gibi sıkıştı orospu çocukları. Ne eşeği ya?
Ne eşek adam.
Gel sen. Saç. Beyler selamun aleyküm. Arkadaşlar var mı kondom isteyen? Kondom satışları başlamıştır.
O nereye gitti acaba ya?
Kondom satışları başlamıştır beyler. Buyurun. Gelin babasının gülü. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum kuş gibi kaldınız lan. Oğlum EMS olsanız <laughs> amına koyayım salakları.
Gel gel gel.
Hadi lan oğlum, yok mu banlayacak biri?
Mal mısın oğlum, adam trolü.
Nereye geliyorsun lan yarram? Lan çek. Kanka kaçabileceğim mi? Kaçabileceğim mi? Kral. Aa, banlandım.
İşte ben yok seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder.